İlişkide manipülatif dili en net gösteren işaret nedir derseniz, manipülatif kişiler özellikle sen dilini kullanır. Böylece karşı tarafta baskısını daha yoğun, gücünü daha yoğun kullanabilmektedir. Algılarıyla daha iyi oynayacaktır ve sürekli senden bahsederek senin ister istemez savunmaya geçmene, dolayısıyla manipülatif kişiye daha fazla açıklamada bulunmana, daha fazla izahta bulunmana sebep olacaktır. Ve tüm bu izahlar neticesinde sonuç alamayınca en sonunda yorgun düşecek ve çoğunlukla uyumlanır hale geleceksinizdir. Bu yüzden eğer iletişimde sen diline maruz kalıyorsanız bunu kendisi üzerinden ifade etmesini sağlayabilirsiniz. Bunu isteyebilirsiniz. Tüm yaşanan bu sorunlarda seninle ilgili kısım ne olabilir acaba gibi, kendinden bahseder misin gibi. Çünkü biz samimi iletişimde ben dilini kullanırız. Yaşanan bu durumda benim rolüm nedir, ben ne yapabilirim ya da ben ne hissediyorsam ancak beni konuşarak çözebilirim. Kendi sorunumu seni konuşarak çözemem ki. Manipülatif kişiler dış kontrol odaklı olduklarından sorunları direkt dışarıdakilerde ararlar ve böylece onlar üzerindeki kontrollerini de daha yüksek dozda tutmaya çalışırlar. İlişkideki samimiyet ise iç kontrol odağından geçer. Yaşanan bu durumda benim rolüm ne olabilir ve ne yapabilirimin peşinden gider kişi. Kurduğunuz iletişimlerde bu dili ayırt edebilmeniz ve kendinizde kalabilmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın.